Şöyle bir e, durum var. E, bazı ilahiyatçılar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i e, bir adeta haşa huzurdan yani e, bir postacı gibi Kur'an-ı Kerim geldi, o tebliğ etti, onun işi bitti, o tamam bitti. Daha bundan sonra e, onların anladığı, onların okuduğu, onların yorumladığı Kur'an-ı Kerim'de artık daha peygambere gerek yok, hadise gerek yok, sünnete gerek yok. Onlar Kur'an-ı Kerim'den, sadece Kur'an-ı Kerim'den, sadece Kur'an-ı Kerim baz alarak böyle bir İslam anlayışı. E, tabii e, o durumda içindeki ayetleri de kendilerine göre yorumlayabilecekleri için peygamber olmaksızın böyle bir durumu yaymaya çalışıyorlar ve e, bir miktarda etkililer hocam Türkiye'de.
Yani kısaca kısacası onlar peygambersiz bir din istiyorlar.
Evet.
Yani peygamber olduğu zaman, onun beyanatı olduğu zaman sallallahu aleyhi ve sellem e, seni bağlıyor. Bu sefer istediğin gibi hareket edemiyorsun. Nefsine göre hareket edemiyorsun. Har vurup harman savuramıyorsun.
Tabii.
İstediğin gibi ahkam kesemiyorsun. Edebini takınmak zorundasın. Kibirlenemiyorsun, büyüklenemiyorsun. Ama sen çok büyük adamlık satacaksın ya, o zaman onu aradan çıkarman gerekiyor. Aradan çıkmaz. Kur'an sünnetsiz olmaz. Sünnet peygamberimizin hadisleri demektir. Şimdi geçenlerde biri diyor ki bir Kur'an var diyor, bir de sünnet var. Nereden çıktı bu diyor. Allah çıkardı bunu. Bunu Allah çıkardı Celle Celaluhu. Kur'an'da Allah-u Teala bunu beyan ediyor. Sünnetsiz olmayacağını, hadissiz olmayacağını Allah söylüyor. Kim iddia eder bunu? Yani bunu ancak iddia etse sünnetsizler iddia eder yani.
Evet.
Öyle ya.
Evet hocam.
Peygamber istemiyorsun sen. Sen kendi kafana göre ahkam keseceksin. Sen Kur'an hakkında ahkam kesmeye ehil görüyorsun. Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem beyanatı geçersiz. O konuşamıyor Kur'an hakkında.
Evet.
Haşa Sadi postacı gibi geçen biri öyle diyor. Onun ahlakı Kur'an'dı. Hele ki hiç sevmedikleri bir sahabiye onu naklediyor. Ayşe validemiz. Onun ahlakı Kur'an'dı. Bitti o zaman diyor. O bizi Kur'an'a yönlendirdi. Allahu Teala demiyor mu ki in kuntum tuhibbunallah kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni. De ki Habibim Allah'ı seviyorsanız bana uyun de onlara. Resulullah'a uymak nedir? Kur'an'ı Allah korumuştur. İnna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Kur'an'ı biz indirdik. Onun koruyucuları bizleriz. Eğer Allah Kur'an'ı koruyacak, koruyacaksa ki koruyacağını vaat etmiştir, elbette koruyacaktır. Hadis-i şerifler de korunmuştur.
Hadis-i şerifler üzerinde kesinlikle korunmamıştır. Onlara ilaveler katılmıştır. Birçok birçoğu da uydurulmuştur diyorlar hocam.
وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. Ayet-i kerime Mevlana diyor? Biz sana Kur'an'ı indirdik diyor. Niye? لِتُبَيِّنَ, sen beyan edesin diye. Linnas insanlara neyi?
Evet.
مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ, onlara indirileni. Dikkat et. Ne diyor? Sana Kur'an'ı indirdik, insanlara indirileni sen onlara beyan edesin diye. O beyan ne?
Hadis-i şerifler.
Hmm.
Şimdi Kur'an indirildi ve korunuyor diyelim. Beyanı korunmazsa bu Kur'an'ı korumak mıdır? Değildir.
Evet.
Eğer Allah Kur'an'ı koruyacağını vaat etmişse ki vaat etmiştir, o zaman sünnet de korunacak demektir.
Hı hı.
Allah Kur'an-ı Kerim'i hafızların göğsünde ve mushaflarda muhafaza etmiştir. Bugüne kadar yüz milyonlarca nüshası var. Hepsi aynıdır. La ye'tihil batilu min beyni yedeyhi ve la min halfi. Ona batıl önünden arkasından veya bir başka cihetten asla gelemez. Ulaşamaz Kur'an'a. Tenzilü min hakimin hamid. Hakim ve hamid olan Allah'ın indirdiği kitaptır diyor. O zaman onun beyanı da korunacaktır. Ona da batıl yaklaşamaz. Peki beyanı olan sünnet-i seniye, hadis-i şerifler nasıl korunuyor? Onu da hadis alimleriyle korumuştur Mevla. Ve onlar da ta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanından beri yazıla gelmiştir. Hepsi o vakit yazılmasa bile daha sonra hepsi Allah'ın izniyle kayda geçmiştir. Kur'an da korunmuştur, sünnet de korunmuştur. Bütün raviler, binlerce, binlerce ravi var, rivayet eden. Hepsinin hayatı belli. Hepsinin nerede ne yaptığı belli. Adaleti, zaptı belli. Belli olmayana meçhul deniyor, rivayeti za- za- zayıfa düşüyor bu sefer. Hangisi nerede neyi uydurmuş belli. Harun Reşit galiba bir tane hadis uyduran bir adamı astırıyor. Niye astırıyorsun beni diyor. Hadis uydurduğun için diyor. Ben diyor dört bin tane hadis uydurdum. Ne yapacaksın diyor. Diyor ki Ahmet bin Hanbel'ler, Yahya bin Ma'in'leri Allah boşuna mı yarattı? Onlar hiç merak etme bir bir ayıklıyorlar diyor. Çözüp ayıklıyorlar hepsini. Hepsi ayıklanmıştır Allah'ın izniyle. Kur'an da sabittir, sünnet de sabittir. Sünnetsizler sünnet istemiyorlar.
Evet.
Kendilerinin Kur'an hakkında konuşma yetkisi var. R- ha, rahat rahat konuşabiliyorlar, tevil edebiliyorlar, yorum yapabiliyorlar, ahkam kesebiliyorlar.
Oryantalist etkisi değil mi hocam işte? Evet.
O hakkı Resulullah'a tanımıyorlar, sahabeye tanımıyorlar. Onların talebesi olan tabi'in ulemasına, tebe-i tabi'ine tanımıyorlar ki kainatın efendisi hayrul kuruni karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum buyurmuştur. En hayırlı asır benim içinde bulunduğum asırdır. Sonra ondan sonraki, sonra ondan sonraki en hayırlı asrın en büyük, en büyük mürşit, en büyük peygamber, en büyük öğretici olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in talebeleri, kendisi, talebeleri, onların talebeleri, onların Kur'an hakkında konuşmaya hakkı yok. Senin gibi akşam film seyretmekten sabah namazına kalkmayan adamlar kalkıp ahkam kesecekler, öyle mi? Ne olaydı bu insan haddini bileydi. Ne olaydı bu insan haddini bileydi. Allah bize edep versin. Ne diyeyim yani? Yani şimdi nasıl olur? Şimdi İmam Hatipler, ilahiyatlar sünnet kabul etmeyenlerle dolu.
Dolu dolu.
Kabir azabı kabul etmiyorlar, hadis kabul etmiyorlar, mezhep kabul etmiyorlar, tarikat, tasavvuf, evliya kabul etmiyorlar. Etmiyorlar, anam etmiyorlar. Nereye gidiyorsun?
O evliya ile hareket eden, o mezhep ile hareket eden, o alimlerle hareket eden o insanlar dünyaya hakim oldular. İslam'ın sancağını şarktan garba dalgalandırdılar. Dünyaya insanlığı öğrettiler. Dünyaya insanlığı öğrettiler. Adaletle hükmettiler. Kimseye zulmetmediler. Müslüman olmasa dahi kimsenin zulm olunmasına razı olmadılar. Kafirlerden bile zulme uğrayanlar Osmanlı'dan yardım istiyorlardı yani.
Evet hocam.
Osmanlı'dan merhamet ümit ediyorlardı. Böyle bir ecdat, sen ne yaptın? Bir hocamız vardı, diyordu ki Osmanlı'nın aleyhine konuşabilmen için onlar altı asır dünyayı adaletle yönettiler. Sen önce yedi asır yöneteceksin diyor. Dünyayı yedi asır adaletle, İslam ile, Kur'an ile yöneteceksin. Ondan sonra kalk konuşanın aleyhine diyor. Ondan sonra arada işte bazı aksamalar olmuş. Kul kusursuz olmaz. Beşer, beşer illaki şaşar, hataları olur ama toptan ele aldığın zaman Osmanlı devri bir asr-ı saadettir. Onun bir kopyasıdır. Onun bir benzeridir. O yolu takip eden bir şeydir. Ama işte istemiyorlar bizim öyle olmamızı. Şimdi içeride böyle birkaç profesör kılıklı, ya profesör ilaççı falan diyoruz, hepsi gocunmasınlar ama çok sıkıntılı insanlar var. Sağlam adamlar da yok değil illaki, yani ehli sünneti samimi Müslümanlar var ama yani onlar da çıksın konuşsunlar, onlar da duyalım canım, bu kadar sapıklığa bir cevap versinler.
Evet.
Bu sade, sade yani dediğimiz gibi bir çiçekle yaz gelmez.
Yerler.